Ağzını ettik. Arkadaşlar bir dakika. Şu anda arkadaşlar telefon çok <coughs> çok fazla kasıyor. Oynayamıyorum. Arkadaşlar vallahi aşırı kasıyor. O kadar çok kasıyor ki. Yani artık oyunu oynayamıyorum. Yanımda bana sardıran bir adam, bir kişi var mı diye. Var mı göremiyorum. Yani görüyorum. Ama o kişiye vuramıyorum yani. Telefon donduğu için. Tuşlara basıyorum. Arkadaşlar şimdi başlamışız oyuna. Arkadaşlar yine telefon dondu, gördünüz mü? Neyse.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Ne?
Retreat.
Bu ne lan? Tamam arkadaşlar. Bu iş burada biter. İyi izleyin, bak bak. Arkadaşlar yorumlara yazın kötü mü oynuyorum iyi mi oynuyorum diye. Ama yazın gitsin yani kötü oynuyorum. Bak bak. Burada bunlar. Burada anasını bacısını. Abi bunlar gene Lord'u saldırıyor. Lord'a gitmeyin. Lord'a gidersek ölürüz. Toplanın lan, adam lazım. Lord'u onlar öldürdüler anasını ki. Sonuna kadar savaşacağız. Yazıyor. Savaşacağız. Sonuna kadar savaşacağız. Kuleyi koruyun. Kuleye giderse biz de gideriz. Aa! Anasını bacısını ben öyle. Öyle. Arkadaşlar. Oyunda ben bir efsaneyim. Ben bir Türk çocuğu olduğum için.
Neredesin lan? Adam yere kaçtı. Arkadaşlar oyun yere kastı ya. Göremiyorum işte. Lan. Mesela onu ben öldürdüm. Arkadaşlar oyun kasıyor. Gene öldüremedim adamı. Aman kuleye bir şey olmasın arkadaşlar. Kuleye bir şey olursa mesela burada yüzlerce milyon birikmiş. Anasını bacısını ölmedim. Ölün ölün ölün. Kuleye böyle yüzlerce milyon. Bak arkadaşlar şu kuleler olmasaydı, bu kule olmasaydı, şuradaki kule olmasaydı bu kuleyi korumamız imkansız olurdu. Hatta o rakibe sardırmamız da imkansız olurdu. Şu kuleler sayesinde biz şu anda ayakta duruyoruz. Niye mi diyorsunuz? Al, alın, alın. Üç kişi verse ben. Anasını bacısını. Anasını! Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ona nasıl manyak gelebilir? Gördünüz arkadaşlar orada üç tane kişi vardı. Yok üç tane kişi yoktu galiba. Bir, iki tane kişi vardı. Birisini öldürdüm. Birisi de beni öldürdü. Gördünüz mü? Şimdi biz en azından izleyelim. Lan kuleye git kuleye. Anasını bacısını.
Our turret is under attack.
Senin sa- Lan oğlum onun peşinden gitme. Takım arkadaşlarını getirecek. Abi onun peşinden giderse ar- arkadaşlar mesela bir tane kişi kaldı oyunda. O kişi asla savaşmayacak. Çünkü karşı takım dört kişi gelir onu öldürür.
Our turret has been destroyed.
Eğer fazla zor durumda kalırsak.
Enemy unstoppable. Ally has been slain.
Anasını bacısını belledim ya. Tövbe tövbe.
Our base is under attack.
Hayır.
Our inhibitor turret is under attack.
Reddetmeyeceğiz. Reddetmeyeceğiz. İstediğimiz kadar. Onlar istediği kadar. Şu olsun. Asla reddetmek yok. Arkadaşlar. Yoksa ölüyor muyuz?
Beyler. Hakkınızı helal edin. Ölüyoruz.
Our inhibitor turret.
Uy! Abi! Abi diriliyoruz abi. Abi. Abi nasıl satayım? Beyler gördünüz mü? Arkadaşlar ben kulede duracağım.
Request backup.
Kulede ben bir durayım da. Birileri gelirse onları öldürürüm.
Shut down.
Kuleden sardırmamız lazım. Ben kuleyi koruyacağım o yüzden.
Ally has been
Abi ya. Arkadaşlar yüzde yüz kazanamayacağız gibi. Bakın arkadaşlar gene orada öldürdüler. Ama neyse ben gene de onu öldürmeye gitmeyeceğim. Onu öldürürsem ya o beni öldürürse takım arkadaşları yanıma gelir.
An ally has been slain. Launch attack.
Abi.
Initiate retreat. Our base is under attack. Enemy legendary.
Abiler.
Attack.
Abi. Arkadaşlar. Hayır. Hayır arkadaşlar bu gerçek bir rüya mı? Ya beyler ya kazanamadık. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna yenilgiyle karşınızdayız.
Defeat.
Anlamadım ya. Karşı takımda arkadaşlar en güçsüz e, e, şeyi almış adam. En güçsüz karakteri almış. Bu arada arkadaşlar o karakter gerçekten güçsüz. Ben bir ara onu e, o karakteri aldım. Bir takımda kaç defa öldüm kim bilir. Yani Mia'yı alsaydım arkadaşlar. Mia'yı alsaydım ve o mızraklı adamı alsaydım yüzde yüz yenilmeyecektim. Yani ben güçlü olacaktım yani yenilmeyeceğiz diye bir şey yok. O belki Layla'yı alsaydım, Mia'yı alsaydım, o mızraklı olan şövalyeyi alsaydım da alsaydım da yenilirdik. Hiç Mia yok ha. Arkadaşlar bir tane bile Mia'mız yok. Mia lazım bak. Mia yani bak şu Mobile Legends bak bak. Ekranda yok mu? Bakın şurada. Görmüyorsunuz mu? Siz görüyorsunuzdur bakın. Mobile Legends'in e, oyununda bak şurada Mia görünmüyor mu? Bakın şurada Mia resmi var Mobile Legends'in e, ekranında.
Neyse. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi videomuz da burada bitiyor. Yani bir dahakine umarım kazanırız. Kazanmayabiliriz, bilmiyorum. Umarım kazanırız. Neyse arkadaşlar, bay bay.